Efendim merhabalar. Kasabımdan herkese selamlar. Kasabım nerede? Tabii ki de işinin başında. Bugün değerli müşterilerime tanıtmak istediğim birkaç, yani bir ürünüm var. Yanında niceleri var. Şöyle göstereyim. Kasabım kendi bünyesinde çıkarttığı kemikleri Bunifood'a yollayıp sizler için, sizleri uğraştırmamak için kendi kemiklerini kaynatıp iliğini, yağını, jelatini, keratinini hepsini bizzat elde ettiriyor. Tamamıyla hijyenik bir ortamda. Kemik suyu ne işe yarar? Malum ki sonbahardayız. Artık kış geldi. Yemeklerimize lezzet lazım. Yemeklerimizin bize şifa olması lazım. Bunifood bunu üstlendi. otuz altı saatte mum ışığında, yani mum ateşinde, mum kadar kısık gibi düşün. kırk dereceyi aşmayacak bir vaziyette. Bunları otuz altı saat boyunca kaynatıp elde ettiğimiz ilikli kemikli kolajenlerimiz yemeklerimizi şifaya dönüştürüyor. Bağışıklıklarımızı, bağışıklığımızı kuvvetlendirir. Hastalıklarla daha da dirençli, e, savaş vermemizi sağlayan bu doping. Şöyle söyleyeyim. Makarna, pilav, ondan sonra çorba, kelle paça, ne yemeği yapıyorsan yap. Tencerede yap yeter ki bunu kullan. Yemeğin sana doping olsun, şifa olsun. Aynı zamanda bunu otuz altı saatte kaynatırken değerli beyler bayanlar sizler için elde ettiğimiz, bak şunu yirmi beş kilo kemikten elde ettiğimiz miktara bir bakar mısın? Gel bakayım kamera. Şu. Şahane mucizevi bir kremdir. Tamamıyla ilik, saf yağdır. Bunu hanımlar, beyler gönül rahatlığıyla saçlarınıza kullanabilirsiniz. Tamamıyla dökülmeye, kepeğe, egzamaya, yaraya, kaşıntıya, sızıya her şey birebir. Saçlarınızı adeta on yedi çağına getirecek. Yani on yedi yaşına döndürecek. Öyle düşünün. İlik suyunu bir kez daha altını çizmem gerekirse dana ilikli kemik suyu şifadır arkadaşlar. Midenin hazımsızlığını alır, bağırsakların düzenli, e, çalışmasını sağlar, ciltteki kuruluğu, ciltteki kırışıklığı giderir. Yaşlılıktan ötürü ortaya çıkacak olan lekeleri giderir. Kemikleri kuvvetlendirir, zihni açar, saç dökülmesine birebirdir. Çok çeşitlice protein değerleri bayağı yüksek, beyaz protein ve al protein olarak kanın bütün hücrelerini tazeler, yeniler. Böylelikle sağlıklı bir yaşam için kaçırmayacağınız adres kasabım Bonifood'la birlikte hizmetinizde.